Arkadaşlar, bugün sizlerle büyük küçük challenge oynuyoruz. Şimdi elimde gördüğünüz iki adet kağıt var. Bunların içinde birinde küçük birinde büyük yazıyor. Karıştıracağız, atacağız. Sonra ne çıkarsa onu
Ya dur. İlk önce. Ama dur. İlk önce ben açayım.
aç.
Tamam.
Yere düştü. Ne? Ya ya.
Küçük. Küçük, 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 küçük.
Bir dakika, benimki düştü.
Sana büyük çıktı, bana küçük çıktı. Dur bakın göstereyim.
Büyük yani hiç açmam gerek yok. Yine bir açayım.
Bakın. Küçük.
Ah, büyük.
Ama dur, karşımızda ne olduğunu ben bilmiyorum.
Katla koy. Katla koy. Hangisi benimki? Benimki büyük.
Burada küçük yazıyor.
Açıyorum.
Açıyorum. Aa. Aa, ben sana nasıl yiyeceğim ben bilmiyorum.
Patates.
Yiyorum bak.
Şuraya otur kız. Bakayım. Sostan bir ısırık alırım.
Hmm. Bitirmem lazım. Ol.
Yeter.
Ama haksızlık.
Bir sonrakine geçelim. Geldik.
Al.
Şimdi atacağım. Allah'ım inşallah büyük çıkar.
Yaman at. İlk önce ben. İlk önce.
Lütfen büyük.
Hayır.
Lütfen büyük olsun.
Büyük.
Ya küçük.
Ya bana büyük. Ben büyük istemiyorum.
Ha.
İnşallah bir şey değildir. Ama ben bunu içem.
Vallahi. Bitti. Bitti maalesef. Bir sonraki challenge'a geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yine atıyorum.
İlk önce ben. Ben açacağım.
Ya inşallah küçük.
İnşallah. Büyük.
Küçük.
Ya ben büyük yiyemiyorum.
Şu an çok yiyesim yok. Kaç benim önümdeki küçük.
<gasps> Ben bunu yiyemem.
Çok güzel olsun. Pasta. Vallahi çok şanslıyım. Yarısını ye bırak. Bırak. Ben de bunu yedim bırakıyorum.
Ben bütün küçükleri.
Tamam yeter yeter sen son bir lokma. Yeter.
Tamam ya.
Bir sonraki challenge'a geçelim. Geldik. Atın bak. Evet, eminim karış... O neydi lan? Eminim karıştırmadan şey yaptın değil mi?
Ne?
Küçük.
Ya ama ya haksızlık.
Güzel olur. Daha güzel olur.
Küçük benimki.
Bak korkuyorum. Aa! Fıstık fındık frene basarım bu.
Allah'tan gidiyor. Yerim bitti.
Benim hepsini yiyeceğim ben.
<laughs> Gel yardım edin. Al.
Hı hı.
Ye. Yiyorsun. Çıkmıyor, ağzından çıkarıyor.
Hı hı.
Tamam, bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Geldik. Aç.
Atıyorum ben. Bir.
Düzgün at. Karıştır at. At.
Ya.
Hadi benim uğruma.
İlk önce ben. Küçük küçük çıktı.
Keşke bunu verseydin.
Küçük al.
Ne var ki?
Bilmiyorum ne olduğunu. Bir, iki.
Üç, iki, bir.
Maymun.
Mandalina. Mandalina. Çok sevmem de.
Çekirdek varmış. Yeşil kadın. Başka da kaldı. Hmm. Hmm.
Öbür challenge'a geçelim. Evet, şimdi sonuncu turdayız. At. Heyecanlı. Lütfen büyük. Bak lütfen. Lütfen.
Büyük.
Gel gel lütfen bir şey.
Hayır.
Lütfen bir şey yapalım.
Maalesef.
Ama lütfen vallahi isterim.
Hayır.
Vallahi isterim.
Açıyorum.
Vallahi isterim.
Polo diye.
Ya gidin ya. Allah belanızı versin. Bir tane.
Ama ben
Oh, kırma. Evet. Part iki istiyorsanız bu videoya elli like gelecek. Diğer partlarda arttıracağım.
heyecanlı.
Tabii. Bye bye.